Kemiklerimi tutamıyorum. Ateş şeyi gibi. Doğum günün kutlu olsun abim. Burnum aşırı tıkalı. Bu neymiş? Aa, bana ses gelmiyor. Diyette misin? Yok lan. Bana hala ses gelmiyor.
Ben bunu çok seviyorum ya.
Doğum günü editimi. Gene beni öldürdünüz mü? <laughs> Ne yaptınız ya?
Ben bunu çok seviyorum ya.
Aga be. Elraen misin sen?
Mutlu ol her gününde, hayatın her yerinde.
Ben abi o gün
Ya. <laughs>
bir iki saat falan durmaksızın sessiz sessiz ağladım abi.
Sevinçlerin senin elinde,
O yüzden aşık olun. Bak anlatıyorum size, böyle arada bir anılarımı anlatıyorum ve ne kadar ağır şeyler yaşadığımı, sabahlara kadar ağladığımı da söylüyorum.
Arada bir mi?
Hepsi geçiyor. Hepsi bitiyor abi. Gençliğinizin tadını çıkartın. Hayat yaşamak için güzel.
Dinle dinle.
Yaşayın ve bunlardan ders çıkartın. Hepsi bir quest. Hepsi bir oyun. O bölümü geçmeye çalışın ama geçin. Ya geçeceksiniz de zaten. Çünkü hep söylüyorum, hayat bir dere. Siz de onun
Doğum günü editi diye şu an böyle kol gibi yarrak çıkıyormuş buradan. Banlanıyormuşuz amına koyayım.
üstündeki kağıt teknesiniz. Hayat size o yolu gösteriyor. Karamsar olmayın. Ben ne yapacağım şimdi demeyin.
Zaman akıp gider bir bir gözlerinin önünden, bir öpücük gönderir
Merak etmeyin, bir şeyler yapacaksınız. Ben de evlenmek istiyorum lan.
<laughs> Ya bu ne ya?
düşlerinden.
Böyle hayalimde
Bu ne oğlum? Niye set editçi oldum beni? Ne yapıyorsunuz siz ya? Yakında beni var ya böyle yere çömmüş. Taksim'in meydanında şöyle sigara içerken göreceksiniz. Bak la böyle. Abi fotoğraf çektirim. Git oğlum lan. Bu nereye gidiyor bu iş? Ben anlamıyorum. Ok yaydan mı çıktı?
çizdiğim kadın
Senle güzel,
Yani bir de şey sananlar olacak abi. Bu herif oturuyor. 24 saat böyle elinde sigara. Aşk böyle bir şey değil mi oğlum? Geçecek, merak etmeyin. Bak ben de evlenmek istiyorum falan diye konuşuyorum. <laughs> Sonra yayınıma bir geliyorlar. Falan yumruklar yumruklar diyorlar ki lan bu adam bu adam mı?
karım olsun, eşim olsun.
bu kalp sana özel.
Çocuklarımın annesi olsun.
Devamını koy. Devamını koy bunu. Ya koymamış işte ya.
Sen gel de yeter.
Kalp atın desem bu kadar atmazlar. Yarrak at deyince herkes yarrak yazıyor ya. Bak kız nikli bile var ya.
Her yerim.
Ya Ayşe bilmem ne diye kız yarrak yazmasın ama ya. <laughs> Nasıl bir chat oğlum?
Chat'e bak.
Severim de çok. <laughs> Amına koydum pırtıkları. Telefonu çekmeyen kalmadı amına koyayım. Çek.
O video geldi aklıma ya.
Oğlum çok kötü olur hayal ettim ya. Elinde durdurursun ya. Akşam ne diyeceğim ben? Akşam ne diyeceğim?
Ne? Hayır.
Bu yapımcıyı perspektif mi sikmiş ya? Perspektife dayalı mı sikmiş? Tamam bak şimdi bizim formumuza geliyorsun kardeşim. Duygusallıktan çıktı ufak ufak.
yani. Açılı mı sikmiş amına? Bu nasıl bir şey ya? Şu dudağın çizgisi çıkıntısı belli oluyor. Onu taşırdın mı daha kalın dudaklı olmuyorsun. Keko oluyorsun.
Evet keko oluyorsunuz. Yapmayın şunu. Şu dudağın çizgisi buysa ruj buraya kadar sürdür kardeşim. Dudağım daha kalın gözüksün diye niye buraya kadar taşırıyorsunuz? Işık vurdu mu yandan böyle keko gibi gözüküyor. Yapın ya bu işte kim olacak?
Oha evi.
Sese bak. Patlayacak gibi.
O cihaz oraya yanmasın oraya.
Tavanı yaktılar bence.
Flower'a bak. Flower'a bak. Patlamayı bekleyen bir kanguru adeta.
Oraya yanmasın oraya.
Baba Flower'a bak.
Tavanı yaktılar bence.
3090'lar yanacak.
Aka yakamadı, bir daha yaptı bak şimdi. <laughs> Ah, ev kirlendi ev.
Bak salağa bak. <laughs> Gerizekalı kendini sıkmış.
Kirlendi ev.
Anlattıklarınla, yaşadıklarınla, bize yol gösterenle, küfürlerinle, samimiyetinle nice mutlu senelere. Şu küfürü koymayaydın oraya. Kardeşim sağ ol emek verdiğin için. Eightborn Edits yapmış lan. Duygulandım ya. Tukan abi çok seviyorum. Mükemmel bir insan. Kardeşimsiniz lan. Vallahi dün çok farklı hislere büründüm yani. Gece o mesajlarınızı okudum yani Instagram'dan. Tabii gönül ister ki tek tek hepsine cevap vermek ama mümkün değil. Yani yakın çevremde bile. Hatta hikaye cümbüşü yaptım. Normalde hiç sevmem. Baktım herkes bir şey koyuyor. Ağzına sıçayım dedim Instagram'ın, ne olacak? İlla ki orada atladıklarım vardır. Göremeden ekleyemediklerim var. Göremediğim paylaşımlar vardır. Affetsinler beni. Hani o kadar çok kişi atmış ki edit sayfaları, fan sayfaları, çevremdekiler. Gördüğümü yapıştırdım. İyi ki siz de varsınız arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Yeni yıl hepinize sağlık, sıhhat getirsin, mutluluk getirsin, para getirsin. Güzel arkadaşlıklar, dostluklar ve güzel aile bağları getirsin diye. Ben de yeni yıl dileklerimi ileteyim bari size. <clears throat> Link atar mısın? Al.
Oy. Baş ağrısına ne iyi gelir acaba? Evet. Bunu